İlmini hayata dönüştüren bir şahsiyetti Ebu Derda radıyallahu anh. Bir gün talebeleri bir tane genci dövüyorlar. Onu cezalandırıyorlar. Gidiyor hemen o genci onların elinden alıyor. Diyor ki ne yapıyorsunuz? Niye dövüyorsunuz bu kardeşinizi diyor. Hocam o büyük suçlar işledi. Büyük günahlar işledi. Onun için diyor ona cezasını veriyoruz diyor. Böyle yapmayın diyor. Bir misal veriyor. Diyor ki bir kardeşiniz, şimdi bu kardeşiniz bir çukurun içerisine düşmüş olsaydı ne yapardınız? Hocam ona elimizi uzatırdık, onu çukurdan çıkarırdık. Şimdi diyor kardeşiniz günah çukurunun içerisine düşmüş. İyi arkadaş şu anda belli olur. İyi arkadaş o an lazımdır. Çamura battığımızda, günaha düştüğümüzde, hatanın içerisinde olduğumuzdaki zaman dostlar bize lazımdır. İşte gerçek kardeşlerimiz bizim onlardır. Elimizden tutan, bizi o günah bataklığından çıkarmaya çalışan kardeşler bizim gerçek dostlarımızdır. Diyorlar ki ya Ebu Derda sen ona kızmıyor musun? Ben ona kızmıyorum. Ben onun günahlarına kızıyorum diyor. Bakın İslam'ın bir ahlakını bize öğretiyor. İslam günahkarın düşmanı değildir. İslam günahın düşmanıdır. İslam günahı ortadan kaldırmak için uğraşır. Günahkarı ortadan kaldırmak için uğraşmaz. Şöyle bir sor kendine. Günah işlemeyen bir şahsiyet var mı? Şu anda yeryüzünde ben günah işlemiyorum, ben günahtan beriyim diyebilecek birisi var mı? Benim de günahım var, senin de günahın var, onun da günahı var, bunun da günahı var. Günahlarımız farklılık arz edebilir. Benim günahım A'dır, senin günahın B'dir, diğerinin günahı C'dir. Hepimiz günahkarız. Hepimiz o çukurun içerisine düşmüşüz. Şimdi bizi o çukurun içerisinden tutup çıkaracak kardeşlere ihtiyacımız var. Bunun arkasından da şunu söyleyecek Ebu Derda radıyallahu anh bize. İnsanları sorumlu olmadıkları şeylerle sorumlu tutmayın. Yani insanların mükellef olmadığı şeyleri, yani burada ilmi öğrenirken hayatta belki de hiç başımıza gelmeyecek meseleleri önceleyip ama iman gibi bir zaaf, iman gibi bir eksiklik varken bu konuları arkaya almayın diyor. Önce imanı öne alın. Önce insanların sorumlu olduğu, mesela namazdan sorumludur, oruçtan sorumludur, zekattan, hacdan sorumludur. Önce bu mevzulara yoğunlaşın. En elzem mevzularımız bunlardır.
Bakın ve arkasından şunu söyleyecek. Siz kendinize bakın. Başkalarıyla uğraşmayı bırakın. Başkalarının eksiklerini, başkalarına direktifler, başkalarına emirler, başkalarına sorumluluklar yüklemeyi bırakın. Kendinize bakın. Kim insanlarda gördüğü bir şeyi araştırırsa onun üzüntüsü hiçbir zaman bitmez diyor. Bırakın insanların ayıplarını, bırakın insanların kusurlarını. Herkes dönüp kendi nefsine baksın.